Evet, Hurşit Meriç'i görüyorsunuz, yılların tecrübesi.
Edip Baba.
Sağ olasın abi.
Şampiyonluğu yavaş yavaş geliyor Edip Babam.
İnşallah, inşallah. Evet, Hurşit'e büyük bir sevgi var. Gördüğünüz gibi.
Güzel bir galibiyet. İnşallah devamı gelecek.
Evet.
Ve sezonun sonu şampiyonluk inşallah.
İnşallah başarılar diliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Hurşit Meriç'e çok büyük bir sevgi var. Evet, gördüğünüz gibi Cizre Spor taraftarları.
Hadi hadi. Hadi.
Evet, maç sonrası Cizre Spor taraftarları gördüğünüz gibi futbolculara büyük bir sevgi gösteriyorlar.
Aydın'ın babası gelmiş.
Evet, e, bu da abimiz Vedat Aydın'ın babası. Hoş geldin abim, nasılsınız, iyisiniz? Saygılar, hürmetler Vedat Aydın'ın babası. Evet, Vedat'ın babası geldi. Şöyle bak. Vedat abi e, gol attınız. Neler hissediyorsunuz?
Güzel bir galibiyet aldık. İnşallah adliye maçına devam ederiz galibiyet serisine.
Herhalde babanız size oğlu geldi. Evet, babası da gelmiş, görüyorsunuz.
İnşallah devam ederiz ya.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Saygılar, hürmetler, başarılar diliyoruz. Evet, Vedat Aydın'ın babası da geldi. Evet, gördüğünüz gibi Batuhan. Evet hocam. Hocam e, hoş geldiniz. Nasılsınız? Hocam güzel bir galibiyet aldınız. üç altın, üç puan değerinde üç puan aldınız. Neler hissediyorsunuz hocam?
Vallahi nereliyseniz bunların hedefi belli.
Evet hocam.
O hedefe gitmek için her maçı kazanmalıyız. Onun için bu mücadelenin daha fazlasını vereceğiz.
Teşekkür ederim hocam. Emeğinize sağlık hocam. Evet, gördüğünüz gibi Muhammed Ali Yenilmez, değerli dostum.
Ayağınıza sağlık.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet Şamil. Güle güle Şamil. Evet, Şamil Ünal gördünüz orada. Evet. Evet, gördüğünüz gibi Koruma edelim. Mazlum.
Neler hissediyorsunuz? Buyurun.
Evet Mazlumcuğum, üç puan aldınız.
İyi başladık. Devamı gelir inşallah. Bu takımla inşallah güzel şeyler yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Evet, gördüğünüz gibi Cizre Spor oyuncuları sosyal testlere giriyorlar. Evet, büyük bir Hadi. Evren. Evren. Evet, Evren var, Evren. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten futbolculara çok büyük bir sevgi var. Gördüğünüz gibi Cizre Spor taraftarları, Cizre insanı.
Transferimiz Mustafa geliyor.
Evet, Mustafa Coşkun. Evet, gerçekten çok büyük bir sevgi var. Çok büyük. Evet, Emrah Çalışlar var. Mustafa Coşkun var. Evet Emrah, başarılar diliyoruz.
Sağ olasın abicim. Ayağınıza sağlık.
Evet, gördüğünüz gibi Mustafa Coşkun, değerli dostumuz, yeni transferlerden.
Evet, e, gördüğünüz gibi Erhan Eren. Evet, Erhan'a çok büyük bir sevgi var. Evet, Gökhan var. Gökhan başarılar diliyoruz.
Yine sen, yine Edip abi, Edip abi geçen hafta Mesut Saran kalp krizi geçirdi.
Evet, Gökhan. <laughs> evet. Evet.
Ejderler tarafı.
Evet.
Hadi gel buraya.
Evet, tekrar geçmiş olsun.
Gel gel. Mesut.
Geçmiş olsun.
Evet, hasta olmasına rağmen Cizre Spor takımını yalnız bırakmayan değerli kardeşimiz Başkan Mesut Saruhan. Buradan tekrar acil şifalar diliyoruz sana. Tekrar tekrar geçmiş olsun diliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi evet. Evet, Önder Karaboğa görüyorsunuz. Dakika ki.
Burak Kaplan bekleniyor.
Burak Kaplan bekleniyor.
Evet, Önder Karaboğa geldi. Önder Karaboğa dostum, başarılar diliyoruz.
Eksik olmayın. Eyvallah, sağ olasın.
Evet, Önder'e de çok büyük bir sevgi var gördüğünüz gibi. Kaleci Çulo ona. Evet, taraftarlar gördüğünüz gibi takımlarına çok büyük bir destek veriyorlar. Evet, kaleciyi bekliyorlar. Yanılmıyorsam kaleci içeri girdi herhalde.
Haftanın kalecisi Burak.
Evet, taraftarları görüyorsunuz. Gerçekten bu takım, bu Cizre Spor takımı bu taraftara çok şey borçlu olduğunu söylüyorum. Samimi olarak söylüyorum. Bu taraftar bu bölgede hiçbir yerde bulunmayan bir taraftar var burada. Samimi olarak söylüyorum. Gördüğünüz gibi dükkanlarını kapatmışlar, geldiler. Maçı doksan dakika desteklediler. Evet, bu taraftara gerçekten teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Takımlarını yalnız bırakmıyorlar. Bahattin abime de buradan teşekkür ediyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi sosyal tesislerin kapısının önünde hemen cadde üstünde taraftarlar, kaleci Burak'a çok büyük bir sevgi var.
Roba, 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 roba.
Evet, Burak Kapan geliyor, gördü. Roba şimdi.
Roba.
Evet Burak geliyor. Evet Burak. Evet Burak'a çok büyük bir sevgi var gördüğünüz gibi. Gerçekten haftanın kalecisi olarak seçiyoruz.
Gençler, Burak abi bir açıklama yapabilir misin? Bir açıklama
Burak abi gerçekten Cizre'de de yaptığım araştırmalar sonucu sizi gerçekten haftanın kaleci olarak seçtiler. Bu ikinci maç, sizin ikinci maçınız gerçekten büyük bir başarı sağlıyorsunuz. Neye borçlusunuz? Bu enerji nereden geliyor?
Allah razı olsun ya. Vallahi siz güzel insanlarla birlikteyim.
Evet.
Bunun bende etkisi çok büyük. Eyvallah. Ayaklarınıza sağlık. Hep gelin bizi destekleyin. Daha da iyi olacağız inşallah. Allah hepinizden razı olsun.
Teşekkür ederim. Evet gördüğünüz gibi Burak Kapan'a çok büyük sevgi var. Cizre Spor taraftarı gördüğünüz gibi gerçekten Burak'a çok büyük bir sevgi var. Ona da başarılar diliyoruz. Burak abimize buradan saygılar, hürmetler. Evet maça damgasını vurmuş durumda.
Barda barda barda. Antrenmanlara gelin, görüşürüz. Sohbet ederiz. Hadi Allah'a emanet olun. Ayağınıza sağlık. Hadi eyvallah.
Evet Burak Kapan gördüğünüz gibi sosyal testlere girdi. Biz de buradan son veriyoruz. Evet.
YouTube.